Evet, merhabalar gençler. Ben Fatih Hoca. Bugün Fora Matematik kanalında sizlere trigonometrik bölgeler, trigonometrik oranların işaretini belirleme, indirgeme kuralları ve trigonometrik oranlardan biri verildiğinde diğerlerinin bulunmasını anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz şu birim çemberimiz, şu veya trigonometrik çember diye adlandırıyorduk. Şu yatay eksenin biz kosinüs ekseni olduğunu, dikey ekseninde sinüs ekseni olduğunu daha önceden öğrenmiştik. Bura birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Şimdi bakın burada 0, 90, 180, 270, şurası da 360 derece. Tekrar döndüğü zaman açı. Kosinüs sağ tarafta artıdır arkadaşlar. Çünkü sayı doğrusunun sağ tarafı biliyorsunuz pozitif, sol tarafı negatiftir. O zaman kosinüs değerleri birinci bölgede ve dördüncü bölgede artı olur. Sol tarafta da eksi olur. Sinüs değerleri de üst tarafta, yukarı tarafta artı, aşağı tarafta eksi olur. O zaman bakın birinci bölgede sinüs değerleri artı, kosinüs de artı, tanjant sinüs bölü kosinüs olduğu için artı, kotanjant da yine kosinüs bölü sinüs olduğu için artı. Zaten tanjant ve kotanjant aynı bölgede her zaman aynı işareti alır çocuklar. Bunu da söylemiş olalım. Peki gelelim buraya. Yani burada çocuklar 0 ile 90 derece arasındaki açıların hem sinüsü hem kosinüsü hem tanjantı hem kotanjantı artı olur. Buraya gelelim. Burada sinüs. Sinüs ekseni üst taraf olduğu için artı olur. Kosinüs ekseni şu eksendi. Sol taraf o halde eksi, yani sıfırın sol olduğu için negatif olur. Tanjant sinüs bölü kosinüstür. Artının eksiye bölümü eksi. Dedik ki aynı bölgede tanjant ve kotanjant zaten aynı işaretleri alır. Kotanjant da eksi olur. Üçüncü bölgeye gelelim. Burada sinüs aşağı tarafta olduğu için eksi olur. AC değerler, yani 180 ile 270 arasındaki bütün açıların sinüsü negatiftir arkadaşlar. Mesela sinüs 200 eksidir diyebiliriz. Kosinüs sol tarafta olduğu için eksidir. Tanjant sinüs bölü kosinüs eksinin eksiye bölümü artı. Kotanjant da yine kosinüs bölü sinüsten artı. Dördüncü bölgeye gelelim. Dördüncü bölgede sinüs aşağı taraf olduğu için artı. Kosinüs sağ taraf özür dilerim. Sinüs eksi aşağı taraf olduğu için. Kosinüs sağ taraf olduğu için artı. O zaman ne olur? Tanjant eksi, kotanjant eksi olur. Evet, örneğimize bakalım şimdi. <clears throat> Sinüs 120 derece, kosinüs 190 derece, tanjant 230 derece ve kotanjant 295 derece trigonometrik değerlerin işaretlerini bulunuz. Hemen düşünelim çocuklar. Şöyle bir trigonometrik çember çizelim. Şurası 0 dereceydi, 90 dereceydi, 180, 270. Tekrar burası 360 derece. Şimdi bakın buraya baktığımız zaman sinüs 120 derece, Nerededir? Şuradadır. 90 ile 180 arasındadır. Sinüs burada nedir? Yukarı taraf olduğu için artıdır. O zaman sinüs 120 artı. Peki kosinüs 190'a gelelim. 180 ile 270 derece arasındaki bir açıdır. Peki burada kosinüs şu eksen kosinüs eksen olduğu için sol tarafa kaldığı için burada kosinüs eksidir. Peki tanjant 230'a bakalım. O da yine 180 ile 270 arasında sinüs bölü kosinüs eksi bölü eksi ne yapar? Artı. Tanjant artıdır o zaman. Kotanjant 295 bu bölgede. Bu bölgede biri artı biri eksidir. Artının eksiye bölümü eksidir. Dolayısıyla kotanjant da eksi olur. Evet Mehmet, anlıyoruz değil mi oğlum? Örnek 2. Demiş ki şöyle çarpım fonksiyonları vermiş. Buna göre diyor x, y, z değerlerin işaretleri sırasıyla ne olur demiş. Şimdi bakalım hemen. Trigonometrik çemberimizi yine çizelim şöyle. Daha iyi görebilmek için. Şurası 0 dereceydi. 90, 180, 270, 360. Çocuklar tabi burada 90 yerine pi bölü 2 de görebilirsiniz. 180 yerine pi de radyan cinsinden. 270 3 pi bölü 2. Bunun yerine de 2 pi de görebiliriz. Şimdi bakalım sinüs 120. Birinci bölgede sinüs artıdır. Kosinüs 170 burada. Kosinüs burada neydi? Eksiydi. O zaman artı ile eksinin çarpımı eksi olur. Yani x'in işareti eksiymiş. Peki tanjantı y'ye gelelim. Tanjant 140 çarpı kotanjant 320. Tanjant 140 buradadır tanjant. Tanjant sinüs bölü kosinüstü. Sinüs burada artı, kosinüs eksi, artı bölü eksiden eksidir bu. Kotanjant 320'ye gelelim. Kotanjant 320 270 ile 360 arasında. Burada kotanjant 1 artı 1 eksi olduğu için artının eksiye bölümü eksidir. Kotanjant da eksidir. Eksi ile eksinin çarpımı ise artıdır. Demek ki y artıymış çocuklar. Z'ye gelelim. Kosekant 65. Şimdi kosekant 65, kosekant 1 bölü sinüstür. Yani 1 bölü sinüs 65'tir. Sinüs 65 bu bölgede 0 ile 90 arasında artıdır. Artının artıya bölümü artı olur. Sekant 174'e bakayım. Sekant 174 1 bölü kosinüs 174'tür. Şimdi kosinüs burada neydi? Eksiydi değil mi? Artının eksiye bölümü eksidir. Dolayısıyla burası da eksi olur. Artı dediğim yani birin işareti artı. Kosinüs de burada eksi olduğu için eksi olur. Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. Demek ki z de eksiymiş. X eksi y artı z eksi olur çocuklar. Peki, üçüncü örneğimize bakalım. Demiş ki x eleman pi bölü 4 ile pi bölü 2 aralığındaymış. Evet. Peki a sinüs x çarpı kosinüs x, b tanjant 2x çarpı sinüs x, c kosekant 2x çarpı kotanjant 2x eşitleri veriliyor. Buna göre a, b, c değer işaretleri sırasıyla ne olur demiş. Şimdi bakın çocuklar, burada Burada x pi bölü 4 ile pi bölü 4 ne? 100, pi 180'di. 180 bölü 4 45 mi? 45. Pi bölü 2 de 90 değil mi? Yani x 45 ile 90 arasında bir açıymış. Burada hangi değeri verirseniz verin aynı şeyi elde edebiliriz. 45 ile 90 arasında bir 50 derece diyeyim ben mesela. 50 derece. Sinüs 50 ne olur? Artı. Değil mi? Kosinüs 50 de artıdır. Artı ile artının çarpımı artı. O zaman A'nın işaretinin artı olduğunu düşünebiliriz çocuklar. Tanjant 2x'e geleyim. Mesela 50 ile çarpsak ne olur? 2, 2, 50 100 mü eder? Tanjant 100 neydi? Eksiydi işareti. Sinüs x 50 derece demiştik. Yani değer vermiştik. Sinüs 50 de artıdır. Eksi ile artının çarpımı eksidir çocuklar. Evet. Devam edelim. Kosekant 2x. Şimdi 2x 50 demiştik x'e 100 derece o zaman. 1 bölü kosekant 1 bölü sinüstü. 1 bölü sinüs 100. Sinüs 100 derece şurada nedir? Artıdır. O zaman burası artı olur. Kotanjant 2x, kotanjant 100 de burada eksidir. Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. Demek ki A artı B eksi C eksi olur çocuklar. Peki indirgeme kuralları, açı dönüşümleri. Çocuklar şimdi indirgeme dediğimiz şey şu. İkinci, üçüncü veya dördüncü bölgedeki bir açının trigonometrik değerinin dar açı cinsinden karşılığını bulmaya biz indirgeme diyoruz. Mesela diyelim ki sinüs 120'nin işte sinüs 30'a mı eşit, sinüs 40'a, yani 0 ile 90 arasındaki karşılığını bulmaya çalışacağız. Nasıl yapıyormuşuz indirgemeyi? Önce açının bulunduğu bölgede fonksiyonun işareti belirlenir. Önce işaret belirleyeceğiz çocuklar. Sonra eğer 180 derece veya 360 dereceden faydalanıyorsak isim değişikliği olmaz. 90 veya 270 dereceden faydalanıyorsak isim değişikliği olur. Ne demek istediğimi şu sinüs 120 derece üzerinden anlatmaya çalışayım. Ahmet anlıyorsun değil mi oğlum ne demek istediğimi? Şimdi şöyle söylüyor. Diyor ki 90 ile mesela 360 derece arasındaki açıların 0 ile 90 derece karşılığını bulmaya çalışacağız. Mesela işte diyeceğiz ki sinüs 240. Bu sinüs 0 ile 90 arasında kaça tekabül ediyor? Tanjant 300. 0 ile 90 arasında kaça tekabül ediyor? Tabii 360'dan büyük açılar da olabilir. Onların da önce esas ölçüsünü bulacağız. Sonra bu dediğimiz şey işlemi yapacağız. Mesela sinüs 120'ye bakalım çocuklar. Şimdi şöyle bir düşüneyim. Şurası 90, şurası 180 mi? 120 nereye gelir? Buraya. 120 derece burada bir yerde. Yani şöyle bir şey. 120 derece açı, şu açı. Şimdi 120 derece 180'den veya 90'dan faydalanabilirim demektir. Ben 180'den faydalanayım önce. İkisini de gösterelim hatta. 180'den faydalanırsak bakın sinüs 120'yi ben 180 eksi 60 şeklinde yazabilir miyim? 180 eksi 60 bakın yine 120'yi veriyor. Değişen bir şey yok yani. Peki ne dedik? Önce işaret belirleyecek demiştik. 120 derece sinüs 120 burada artı mıdır? Eksi midir? Artıdır. Sinüs burada artı. O zaman bu işlemin işareti artı olacak bir defa çocuklar. Peki 180'den faydalandığımız için isim değişmez. Yani yine sinüs işaret ne olur? 60 olur. Peki. Açıda 60 olur çocuklar. Tamam. Ha burada isim değiştirden kastımız ne çocuklar? Sinüse kosinüse dönüştüreceksiniz. Sinüs Kosinüse dönüşür. Tanjant kotanjant veya da tam tersi. Kotanjant tanjanta, kosinüs sinüse dönüşür çocuklar. Peki aynı soruyu mesela 90 dereceden faydalanarak yapsaydık nasıl yapardık? Bakın sinüs 120'yi nasıl yazabilirim? 90 artı 30 şeklinde yazabilirim. Peki önce işaretini belirlemiştik zaten. Artıydı. 90'da isim değişir dedik. Sinüs ne olur? Kosinüs olur Ahmet. Peki kosinüs açı 30, kosinüs 30 de. Biliyorsunuz kosinüs 30 sinüs 60'a eşit. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşittir çocuklar. Diğer örneğimize bakalım şimdi. Aşağıdaki ifadelerin değerini bulunuz demiş. Ben çocuklar isim değişikliği olmayanlardan genelde faydalanıyorum. Bunu kosinüs 180'e mesela 150, 180 ile 90 arasında 180'den faydalanacağım. Kosinüs 180 eksi 30 değil midir? Önce ama kosinüs 150'nin bir işaretini belirleyelim çocuklar. Kosinüs 150, 0, 90, 180 şurada. Burada kosinüs eksidir. Ha, o zaman bunun sonucu çocuklar bir defa eksi olacak. İsim değişmiyor 180'de. Aynen kosinüsü yazıyorum ve 30 dereceyi yazıyorum. Kosinüs 30'da neydi? Kök 3 bölü 2 miydi? Eksi kök 3 bölü 2 çocuklar. Gelelim tanjant 225'e. Tanjant 225 çocuklar 180 artı, şunu ben 180 tanjantı. Önce işaretini belirleyelim ama 225, 0, 90, 180 şurada 225. Burada tanjant nedir? Eksinin eksiye bölümü artıdır. Ha, bir defa bunun sonucu artı olacak çocuklar. Peki tanjant 225'i biz nasıl yazabiliriz? Tanjant 180 artı 45 diye yazabiliriz bakın. 180 artı 45. 180'de isim değişmez demiştim. O zaman sonuç artı tanjant 45'e eşittir. Bu da 1'dir. Kotanjant 310'a geleyim. 360'tan faydalanayım. Dedik ki 180 ile 360'tan, yani şu yatay eksendeki açılardan faydalanırsak isim değişikliği olmuyordu. Oradan gidelim. Kotanjant, önce işaretini belirleyelim. Kotanjant 310 nedir? 270 ile 360 arasında kotanjant artının biri artı biri eksi olduğu için eksidir çocuklar. Kotanjant şu işaret eksi olacak sonucun 360 eksi 50 diye yazabilirim. Bakın burada yazdığım açıyla çocuklar şu aynı olacak. Yani 310'a eşit olacak yine bu. 360 eksi 50 yine 310. Mesela 180 artı 45 yine 225 bakın. Peki isim değişmez. O zaman kotanjantı aynen yazıyorum. 50'yi de getirip buraya yazıyorum. Kotanjant 50'nin değerini bilmiyoruz. Bildiğimiz bir değer değil. O zaman bu işlem böyle kalır. Evet. Altıncı örneğimize bakalım. Ne diyor? Tanjant 135, tanjant sinüs 150, kotanjant 225, eksi kosinüs 300. Şimdi tanjant 135, 180'den faydalanırsak bir defa açının şeyine bakalım. 0, 90, 180, 270, 360 çocuklar.
135 derece burada bir yerde bakın. Burada tanjant neydi? Eksiydi. Bu bir defa eksi olur. 180'den kaç çıkarsak 135 eder? 45. Eksi tanjant 45. 180'den faydalandığım için isim değişmedi. Sinüs 150'ye geleyim. O da buradadır. Artıdır o zaman bu. Artı. İşareti artı. 180'den faydalanırsak 30. İsim değişmez. Sinüs 30. Peki kotanjant 225'e bakayım. Burada çocuklar kotanjantın işareti artıdır. 180'den faydalanırsak 180 artı 45 225 edeceği için isim de değişmez. Kotanjant 45. Peki eksi diyelim. Kosinüs 300 buradadır. Yine 360'tan faydalanalım. İsim değişmesin ama kosinüsün işareti nedir burada? Sağ tarafta olduğu için artıdır. Artı 300'de neyi toplarsak 360 eder? 60'ı mı? Kosinüs 60 çocuklar. Böyle oldu. Şimdi değerlerini yine koyayım. Eksi tanjant 45. Bu eksi 1'dir. Artı sinüs 30 1 bölü 2'dir. Bölü. Kotanjant 45 1'dir. Kosinüs 60 1 bölü 2'dir. Bu da 2 kere eksi 1 eksi 2 artı 1 eksi 1 bölü 2 bölü 2 kere 1 1 2 eksi 1 1 bölü 2. Bir sayının kendisine bölümü 1'dir ama eksinin artı bölümü eksi olduğu için cevap eksi 1. Evet. Burak anladık değil mi oğlum? X dar açı olmak üzere demiş. Aşağıdaki ifadelerin değerini bulunuz. Bakın çocuklar eğer 180 artı 180 eksi 270 eksi eksi x 270 artı x 3 pi bölü 2 270'e tekabül ediyor. Yine 360 eksi x artı x neyse pi bölü 2 artı x eksi x gibi ifadeler varsa indirgemedir bu. Şimdi şuradan bakalım. Pi'den faydalanmış. Yani 180'den faydalanmış. 0, 90. Şurası 180'di değil mi? Şurası 90'dı. Şurası 270. Bir daha yazalım. 360. Hata yapmayalım. Sinüs 180 artı x. Şura. Şu bölgede sinüs nedir çocuklar? Eksidir. Bir defa bunun işareti eksi olacak. 180'de isim değişmez dedik. Sinüs x'tir çocuklar. Fazla açık çünkü şu. Peki kosinüs pi eksi x'e bakayım. Şurada kosinüs nedir? Ahmet? Kosinüs burada eksidir oğlum değil mi? Bunun sonucu eksi. Çünkü 180 eksi x demiş. 180'den biraz çıkarsak buraya bir yere gelir açı. 180 eksi x. O zaman bu açı çocuklar kosinüs isim değişmez. Değil mi? 180'den faydalandığımız için kosinüs x olur. Tanjant 3 pi bölü 2 eksi x demiş. 270 eksi x buraya gelir. Burada tanjant artıdır işareti. Artı. Yalnız 3 pi bölü 2'de isim değişir. Şundan şundan faydalanırsak isim değişiyordu. Tanjant kotanjant olur. Kotanjant x'tir çocuklar. Peki kotanjant 2 pi eksi x'e bakalım. Kotanjant 2 pi eksi x burası. Burada açı. Kotanjant buradaysa çocuklar işareti ne olur? Artının eksiye bölümü eksidir.
2pi'den faydalanacağımız için isim değişmez. Kotanjant x olur. Evet. Diğer örnek notumuza bakalım. Çocuklar kosinüs eksi x kosinüs x'e eşitmiş. Halbuki sinüs eksi x, tanjant eksi x ve kotanjant eksi x'te ise eksi dışarı çıkıyor. Çocuklar kosinüs eksi x, kosinüs x çift fonksiyondur. Çift fonksiyonu da biliyorsunuz f eksi x fx'e eşittir. Dolayısıyla biz kosinüs eksi x gördüğümüz zaman direkt kosinüs x diyebiliriz. Yani mesela kosinüs eksi 30 dedi. Hemen ben bunun yerine kosinüs 30 derece yazabilirim çocuklar. Tamam. Ama mesela sinüs eksi 50 dedi. Bunu yerine nasıl yazabilirim? Eksi dışarı atacağım. Eksi sinüs 50'ye eşittir diyeceğim. Tanjant, kotanjant için de aynısı geçerli çocuklar. Örneğimize bakalım. 0 küçük x o da küçük 90 derece olmak üzere demiş. Yine bir indirgeme sorusu çocuklar. Kosinüs pi bölü 2 artı x. 90'dan faydalanacağız şimdi bu. 0, 90, 90'a biraz eklersek şurada bir yerde kosinüs. Burada kosinüsün işareti eksidir çocuklar. Eksidir. 90'dan faydalandığımız için, şu açıdan faydalandığımız için isim değişir. Eksi sinüs x olur burası. Alt tarafta sinüs x var. O zaman sinüs x ile sinüs x de burada eksi 1 kalır. Şurası eksi 1. Artı. Gelelim buraya. Kosinüs pi artı x. 180 buraydı. Artı x şuraya gelir. Burada kosinüs çocuklar eksidir. İsim değişmez. Kosinüs x olur. Peki kosinüs eksi x de zaten artı kosinüs x'e eşittir. Burada da kosinüs x'ler birbirini götürür. Eksi 1 de buradan gelir. O zaman eksi 1 artı eksi 1 cevabımız eksi 2 olur. Evet Necat dinliyorsun değil mi oğlum? Mualla dinleyin kızım. Peki tanjant 7pi eksi x çarpı kosinüs x eksi 2pi. Çocuklar bakın burada tanjant 7pi. Bu bir defa esas ölçüsünü bulmamız lazım. 7pi'yi ben 6pi artı pi şeklinde düşünebilirim. 6pi 2pi'nin 3 katı olduğu için gider. Hani 360 ve katları başa dönüyordu. Esas ölçüyü anlatırken göstermiştik. O zaman biz bunu şöyle düşünebiliriz. Tanjant pi eksi x gibi düşünebiliriz. Çarpı çocuklar kosinüs eksi x kosinüs x'e eşittir demiştik. O zaman bakın kosinüste x eksi 2pi yerine 2pi eksi x de yazabilirim. Yani böyle yazacağım ki 2pi başta olacak ki indirgeme yapabileyim. Çocuklar. Ama mesela bu sinüs x eksi 2pi olsaydı sinüs 2pi eksi x yazabiliriz. Yani yeri değiştirebiliriz ama başına eksiyi dışarı atacaktır çocuklar. Ona dikkat edin. Peki o zaman getireyim ben şimdi tanjant pi eksi x ile kosinüs 2pi eksi x'i indirgemesini yapıp işlemimizi tamamlayalım. Çocuklar pi eksi x tanjant pi eksi x 180'den biraz çıkarsak buraya gelir. Burada tanjant nedir çocuklar? Eksidir. İsim değişmez. Eksi tanjant x çarpı. Kosinüse gelelim. 2 pi eksi x. Burada kosinüs artıdır. İsim değişmez. Kosinüs x'tir. Peki tanjant x'te ben şöyle yazabilir miyim? Sinüs x bölü kosinüs x çarpı kosinüs x. Şunlar gider çocuklar. Geriye ne kalır? Eksi sinüs x. Evet Ahmet'im anladın mı evlat?
Çocuklar bakın trigonometrik oranlardan biri verildiğinde diğerlerinin bulunması nedir bu? Trigonometrik oranlardan bir tanesini bile biliyorsak çocuklar hepsini bulabiliriz. Yani mesela sinüsün değerini biliyorsak, kosinüsün değerini biliyorsak, tanjantın, sekantın, kosekantın neyi bilirsek bilelim gerisini bulabiliriz çocuklar. Nasıl buluruz? Gösterelim hemen bir örnekle. Demiş ki kosinüs x eşittir 5 bölü 13. Çocuklar bak bir tane dik üçgen çizeceksiniz hemen burada. Trigonometrik orandan biri verildiğinde bir dik üçgen çizeceksiniz. Şurası x açısı olsun. Kosinüs neyin ne oranıydı? Komşu, şurada dik, dik. Komşu bölü hipotenüsü. Demek ki burası 5, burası 13. Pisagor bağıntısından burayı bulabiliriz. Zaten 5, 12, 13 üçgen olduğu gözüküyor çocuklar. Peki bunları yerleştirdim. Şimdi bize neyi soruyor? Sinüs x mi? Sinüs x neydi? Sinüs x karşı bölü hipotenüstü. 12 bölü 13. Çocuklar burada bir şeye dikkat etmeniz lazım ama işarete. Şimdi bu bölge kaçıncı bölge? 0 ile 90 arasında. Yani birinci bölge. Birinci bölgede biliyorsunuz sinüs, tanjant, kotanjant hepsi artıdır. Dolayısıyla hepsini artı yazabiliriz. Ama mesela bu ikinci bölge olsaydı tanjantın bulduğumuz değerin başına eksi koyacaktık. Kotanjantın eksi koyacaktık. Yani yine aynı işlemi yapacaktık. Sadece işaretine dikkat edecektik. Burada tanjant x'i de yazalım. Kotanjant x'i de yazalım. Tanjant karşı bölü komşu 12 bölü 5 olur. Kotanjant da zaten biliyorsunuz onun tam tersidir. Çarpmaya göre tersi. 5 bölü 12 olur. 11. örneğimize bakalım Ahmet oğlum. Şimdi pi bölü 2 küçüktür x, o da küçüktür pi olmak üzere. Cemre dinliyorsun değil mi kızım? Evet. Sinüs x eşittir 3 bölü 5 ise tanjant x artı kotanjant x bölü kosinüs x. Hemen getireyim ben. Trigonometrik orandan biri verilmiş. Dik üçgenimi şuraya çizeyim çocuklar. Çizdim. Şurası x'tir. Sinüs x karşı bölü hipotenüstür. 3 bölü 5 ya. O zaman demek ki burası 3, burası 5. 3, 4, 5 üçgenden burayı da 4 bulurum çocuklar. Şimdi getirip yerleştireyim. Tanjant x karşı bölü komşu değil mi? 3 bölü 4'tür. Ama işareti nasıldır çocuklar? 90 ile 180 arasında. Burada tanjant eksidir. Eksi 3 bölü 4'tür o zaman. Evet. Peki devam edelim. Kotanjant x'e bakalım. Kotanjant x de komşu bölü hipotenüstür. Zaten kotanjantla tanjant birbirinin tersi demiştik. Bu da o zaman artı eksi 4 bölü 3 olur çocuklar. Peki kosinüs x ne olur? Kosinüs x de komşu bölü hipotenüs olur. O da 4 bölü 5. Kosinüsün de ikinci bölgedeki işareti eksidir. Buna da eksi diyeceğiz. Şimdi burada işlem yapacağız çocuklar. Yani eksi 3 bölü 4 ile eksi 4 bölü 3 nasıl toplarız? Bunu 3 ile, bunu 4 ile mi? Bunu 3 ile çarparsak eksi 9. Şuradan devam edeyim. Eksi 9 artı şunu 4 ile çarparsak eksi 16 değil mi? Eksi 16 bölü ortak payda ne olur? 12 olur. Bölü alt tarafta eksi 4 bölü 5'tir.
Peki şurası eksi 25 bölü 12. Birinci aynen şurası, şuranın cevabını bulduk. Eksi 25 bölü 12. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilip çarpılır. 5 bölü eksi 4 çocuklar. Bu da ne olur? Eksili artın çarpımı eksidir. Eksi 125 bölü 4 kere 12 48 eksi 48'dir. Çocuklar eksiler birbirini götürür. 125 bölü 48 cevabımız çıkar. Peki. 12. sorumuza bakalım çocuklar. X artı y pi bölü 2 olmak üzere demiş. Sinüs y 4 bölü 5 ise kosinüs 2x artı 3y eşittir. Soru işareti. Şimdi bak. X artı y 90'mış. O zaman 2x artı 2y ne yapar? 180 etmez mi? Yani pi bölü 2 pi 180 bölü 2'den 90. 2x artı 2 180. O zaman ben bunu getirip şurayı 2x artı 2y artı y şeklinde yazabilir miyim? Zeynep yazar mıyım kızım? Yazarım değil mi? Peki 2x artı 2y neymiş? 180 miymiş? O zaman bakın bizden sorduğu ne? Kosinüs 180 artı y. Yani indirgeme yapacağız. Kosinüs 180 artı y'yi düşüneyim. 0, 90, 180 artı y. Burada işaret nedir? Eksidir. İsim değişmez 180'den olduğu faydalandığımız için. Kosinüs y. Yani bize eksi kosinüs y'yi soruyor çocuklar. Sinüs y'yi vermiş zaten. Hemen dik üçgenimi çizeyim. Trigonometrik oranlardan birini biliyorsak çocuklar. Şurası y açısı olsun. Sinüs y karşı bölü şurada dik hipotenüstür çocuklar. Peki o zaman bu 3, 4, 5 üçgeni yine çıkar. Burası da 3 olur. Kosinüs y de komşu bölü hipotenüstür. O zaman cevabımız eksi 3 bölü 5 olur. Çocuklar not demiş. X artı y 180 derece ise. Çocuklar bakın yani birbirini 180 dereceye tamamlayan açılarda sinüsler birbirine eşittir direkt. Yani mesela diyelim ki sinüs 150 yerine ben direkt sinüs 30 yazabilirim çocuklar, tamam. Yani hiç indirgemeyle de uğraşmadan bu kuralda bilirseniz direkt yapabilirsiniz. Yani pratiklik sağlama açısından zaten indirgemeden yapabiliriz ama yani böyle bir pratik yol kullanabiliriz çocuklar. Kosinüs x eksi kosinüs y eşit. Tanjant x eksi tanjant y eşit. Kotanjant x eksi kotanjant y'ye eşit. 180 dereceye tamamlayan açılarda. Mesela diyelim ki kosinüs 120 yerine ben direkt eksi 120 180 ne tamamlar Ahmet? 60 mı oğlum? Eksi kosinüs 60 yazabilirim. Evet. Mehmet'im inşallah anlamışsındır. Oğlum. Evet. Peki bakalım. X eşittir pi bölü 2 olmak üzere demiş. Tanjant 4x bölü kotanjant 2x 7x bölü sinüs 7x bölü sinüs 5x. Şimdi x pi bölü 12. Pi 180 koyarsak 180 bölü 12 ne yapar? 15 mi? Ahmet 15 derece. Yani x 15 dereceymiş. Şimdi şöyle o zaman bakın. Dikkat edin burada. 4x 2x daha ne yapar? 6x yapmaz mı? X'in toplamı bak. 6x 6 kere 15. 6 çarpı 15 90 derece. Ha o zaman bakın. Bunlar birbirini 90 dereceye tamamlayan açılardır çocuklar. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların tanjantı kotanjantına neydi? Eşitti. Ha onlar bu zaman bunlar direkt birbirini götürür, 1 kalır çocuklar. Artı.
Peki dikkat edin bak 7x 5x daha 12x. 12 çarpı 15 ne yapar? 180. Ha, o zaman bunlar da çocuklar birbirini 180 dereceye tamamlayan açılardır. 180 dereceye tamamlayan açılarda sinüsler birbirine eşitti zaten. Bunlar da birbirini götürür. Cevabımız 2 olur. Evet. Son örneğimize bakalım çocuklar. Demiş ki ABC üçgeninin iç açıları A, B ve C olmak üzere tanjant A artı B artı tanjant C eşittir soru işareti demiş. Çocuklar bakın üçgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi? 180'di değil mi? Yani A artı B artı C kaça eşitti? 180'e eşitti. O zaman bak A artı B açısıyla C açısı birbirini 180 dereceye tamamlamıyor mu? Birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların tanjantları birbirinin eksilisine eşitti. O zaman ben getirip şu tanjant A artı B yerine eksi tanjant C yazabilirim. Artı tanjant C birbirini götürür. Cevabımız 0 olur. Evet çocuklar, umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun olurum. Hepinize sevgiler, selamlar.